Bu video dünyanın en prestijli otomobil markalarından biri olan BMW'nin 100 yılı aşan yolculuğunu anlatıyor. Uçak motorlarından yarış pistlerine, iflasın eşiğinden bugünün elektrikli devrimlerine, BMW'nin nereden geldiğini, nasıl bir efsaneye dönüştüğünü birlikte keşfedeceğiz. BMW 3 harf ama bu 3 harf sadece bir araba markasını değil, bir kültürü temsil eder. Hızın, prestijin, mükemmeliyetin simgesi. Ama bu efsane aslında gökyüzünde başladı. Yıl 1916. Almanya'da Rapp Motorenwerke adında bir şirket uçak motorları üretmeye başlıyor. Daha sonra adı değişiyor. Bayerische Motorenwerke yani BMW. Bugünkü meşhur logosu mavi beyaz renkleriyle Bavyera eyaletinin bayrağını ve dönen bir uçak pervanesini temsil ediyor. BMW'nin ilk işi arabalar değildi. Onlar önce gökyüzünü fethetmeye çalıştı. Dünya Savaşı sona erdiğinde Almanya'ya uçak üretimi yasaklandı. BMW üretimi durdurmak zorunda kaldı. Bir süreliğine motosiklet motorları, fren sistemleri ve küçük makineler üretmeye başladılar. Ama bu geçici sessizlik büyük bir patlamanın öncesiydi. 1923'te BMW ilk motosikleti R32'yi üretti ve ardından tarih yazacak adım geldi. 1928'de ilk otomobilleri BMW 3/15 yollara çıktı. Küçüktü, güçsüzdü ama bir markanın doğuşunu simgeliyordu. Dünya Savaşı'nda BMW yine uçak motorlarına döndü. Messerschmitt savaş uçaklarına güç verdiler. Ancak savaş sona erdiğinde BMW'nin fabrikaları yerle bir olmuştu. Müttefikler üretimi yasakladı. BMW tarihinin en karanlık dönemine girmişti. Bir ara tencere bile ürettiler hayatta kalmak için. Ama 1950'liğin sonlarında işler değişti. BMW Neue Klasse, yeni sınıf adını verdiği yeni bir otomobil serisiyle sahneye geri döndü. Sportif, şık ve sürüş odaklı bu sedanlar markayı tekrar ayağa kaldırdı. BMW artık Mercedes'e rakipti. Hatta daha genç, daha asi bir ruha sahipti. 1972 yılında 5. serisi doğdu. Ardından 1975'te 3 serisi geldi ve 1977'de 7. serisi. Artık BMW'nin kimliği netti. Araba yapmıyorlardı, sürüş makineleri üretiyorlardı. Aynı yıl BMW yarış bölümü olan BMW M GmbH'yı kurdu ve ilk bombayı patlattı. BMW M bir Lamborghini ile ortaklaşa geliştirildi. 277 beygir, sıfırdan 100'e 5.6 saniyede çıkıyordu.
BMW artık pistlerdeydi ve durmaya hiç niyeti yoktu. 1980'ler BMW DTM, Alman Binek Otomobil Şampiyonası ve Formula 1'de zirveye oynuyordu. M3 E30 DTM'de rakip tanımadı. 2000'lerde BMW sınırları zorlamaya devam etti. M5 E60 5.0 litrelik bir V10 motorla geldi. O ses duyan unutmaz. Bu dönem BMW'nin agresif, güçlü ve cesur tasarımlarla öne çıktığı dönemdi. Ama zaman değişiyor. BMW sürdürülebilirliğe yatırım yaptı. i3, i8 ve sonrasında iX ve i4 ile elektrikli döneme adım attı. Ama DNA'sı aynı kaldı. Mühendislik, sürüş keyfi ve tutku. BMW'nin hikayesi sadece bir markanın tarihi değil, mühendisliğin, azmin ve vizyonun tarihidir. Uçak motoruyla başladı, savaşlar gördü, yerle bir oldu ama her seferinde yeniden doğdu. Çünkü bu marka yollarda değil, efsanelerde yaşar. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsan kanala abone olmayı unutma. Otomobil tutkunları için daha nice efsane seni bekliyor.